Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'a hamd, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salatu selam olsun değerli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimde Allah'a iman, meleklere ve kitaplara, peygamberlere iman konusunu ele almaya çalışacağız. Bildiğimiz gibi iman, Allah'ın varlığına ve birliğine canı gönülden iman etmek, bunu kalben tasdik etmek ve dilimizle de ikrar etmekten ibarettir. Bu ne demektir? Şu anlama gelir. Amentu billahi, Allah'a iman ettik. Onun peygamberlerine, kitaplarına, meleklerine, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine ve ahiret gününe iman ettik şeklinde Amentu adını verdiğimiz esaslar içerisinde topluca buna iman etmekten ibarettir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir ayet kerimesinde şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezî nezzele ala rasulihi vel kitabillezî enzele min qabl ve men yekfur billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir fekad dalle dalalen ba'ide. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaplara iman edin. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse derin bir sapıklığa düşmüş olur, buyuruyor Cenab-ı Allah. Değerli kardeşlerim, her vesileyle dile getirdiğimiz iman, kişinin hayatında bir değişim yaratan, kişinin hayatında bir değişim oluşturan asli unsurlardan en önemlisidir. İmanla birlikte gelen ikinci husus ise ibadetlerimizdir. İbadetlerimizin neticesinde ise kişide oluşacak olan güzel ahlakın tesis edilmesidir. İşte bu vesileyle imanın en üst özelliğinden bir tanesi Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmektir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah İhlas Suresinde Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehad buyurarak Allah birdir, tektir, onun ne eşi ne ortağı vardır, ne doğmuştur ne de doğurulmuştur şeklinde Kur'an-ı Kerim'in İhlas Suresinde Cenab-ı Hak varlığını ve birliğini bizlere beyan buyuruyor değerli kardeşlerim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yirmi üç yıllık hayatı boyunca dinimizi anlatırken İslam'ın özü olan tevhid inancı üzerinde durmaya çalışmıştır.
Allah birdir. Allah'ın varlığı birliği şeksiz şüphesiz yakindir, kesindir ve bunun dışında Allah adına olan bütün ilahlar, mabutlar bunların hepsi gelip geçicidir. Bunların hiçbir özellikleri yoktur. Ancak Allah vardır. Onun başında, onun dışındaki bütün ilah adına ne varsa hepsini kabul etmem şeklinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek kelime-i tevhidin iman esaslarının hepsini icmali olarak dile getirdiğini beyan buyurmuştu değerli kardeşlerim. Allah'a iman etmek iman esaslarının en önemli unsurlarından bir tanesidir dedik. Cenab-ı Hak bizleri yaratandır. Bizlere hayat veren, bizlere her türlü nimetlerini veren Allah-u Teala'dır değerli kardeşlerim. Evet, eğer Allah'ın hükümleri, Cenab-ı Hakk'ın bizlere vermiş olduğu bunca ihsanları eğer olmasaydı bizim var olmamız, bizim varlık bulmamız söz konusu olamazdı değerli kardeşlerim. Allah ihdine sıratel müstakim, bizi doğru yola eriştirendir. Bize her türlü iyiliği, ihsanı bizlere bağışlayan Cenab-ı Hak'tır dediğimiz zaman Rabbimize kesin olarak, yakin olarak iman etmişiz ve bunu kelime-i şehadet ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek dile getirmeye çalışırız değerli kardeşlerim. İmanın mekanı kalptir. İmanın gerçekleştiği yer kalbimizdir. İman kalpte gerçekleşir, amellerimize yansır, amellerimizle birlikte güzel ahlaka, hayırlı işlere dönüşür değerli kardeşlerim. İşte Allah'ın varlığına iman dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ı bilmemiz gerekir. Rabbimizi tanımamız gerekir değerli kardeşlerim. Allah'ın varlığını ve birliğini bunun üzerinde düşünmemiz gerekir. Allah'ın yaratmış olduğu eserleri üzerine bakarak Cenab-ı Hakk'ın varlığına ulaşırız. Evet değerli kardeşlerim, bugün kainata baktığımız zaman Cenab-ı Hakk'ın pek çok isimlerinin ve sıfatlarının tecelli ettiğini görürüz. Evet, şöyle kainata bir bakacak olursak bunca göğü, yeri yaratan ve yerden her türlü rızkı çıkaran, insanoğlunun emrine veren kimdir diyor Cenab-ı Allah. Ayet-i kerimelerde onun var edicisinin Allah olduğunu söylüyor değerli kardeşlerim. Kendimize baktığımız zaman bile kendi yaratılışımızdaki o özelliğimizden bile Cenab-ı Allah'ın varlığına doğru bir hayat, bir hayatı bulmamız, Allah'ın varlığını müşahede etmemiz söz konusu olur değerli kardeşlerim. Evet, yaratılanlar üzerinden Allah'a varmak, neticeyi Cenab-ı Hakk'a kadar ulaştırabilmemiz gerekir. Allah bunca nimetlerini bizlere vermeseydi, bunca nimetlerden bizlere mahrum etseydi, biz elbette ki Cenab-ı Hakk'ı bilmemiz ve onu tanımamız mümkün olmayacaktı değerli kardeşlerim.
Ve bununla birlikte iman esaslarımızdan diğer önemli husus da Allah'ın meleklerine iman etmektir değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki melekler Allah'a ibadet etmekle sorumlu olan varlıklardır. Allah'ın emirlerini yerine getiren varlıklardır buyuruyor. Evet, melekler Allah'ın emirlerini yerine getirmede hiçbir gevşeklik göstermez buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Meleklere iman etmemiz gerekir. Meleklerin varlığı ile ilgili konulara baktığımız zaman meleklerin nurani varlıklar olduklarını, nurdan yaratılmış birer varlıklar olduklarını, Allah'ın emirlerini yerine getirme konusunda gayret ettiklerini ve bu işle görevlendirildiklerini görmüş oluyoruz değerli kardeşlerim. Melekleri gözlerimizle görmemiz mümkün değildir. Çünkü meleklerin yaratılışlarını bizim gözlerimizin algılaması mümkün değildir. Evet, melekler vardır fakat bizim yaratılışımız, yaratılışımızdaki özelliklerimiz melekleri algılayabilmemize engel oluşturmaktadır değerli kardeşlerim. Arşta bulunan melekler vardır. Sağımızda solumuzda kiramen katipleri adını verdiğimiz melekler vardır. Bizleri koruyan hafaza melekleri vardır. Münker, Nekir, kiramen katibin ve Hamele-i Arş, Zebani, Malik ve Rıdvan adını verdiğimiz cehennemde ve cennette bulunacak olan meleklerin olduğunu biliyoruz değerli kardeşlerim. Bununla birlikte dinimizin kabul ettiği pek çok melekler içerisinde dört büyük meleğimiz vardır ki Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam adında meleklerin olduğuna da yine iman ediyoruz değerli kardeşlerim. Meleklere imanla birlikte diğer bir iman esasımız da kitaplara imandır. Allah'ın indirmiş olduğu kitaplara iman etmemiz gerekir. لَقَدْ اَرْسَلْنَا رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَاَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابِ. Andolsun biz elçilerimizi açık mucizelerle gönderdik ve onlarla beraber kitap indirdik buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, peygamber olarak gelen o insanlar kendilerine indirilmiş olan kitapları, Allah'ın vahyini insanlığa anlatmışlar, tebliğ etmişler, onları yaşamaya çalışmışlar değerli kardeşlerim. Kitaplarda Cenab-ı Allah'ın sözleri vardır. Vahiydir. Allah'ın sözlerinden oluşan bu kitaplara iman etmemiz gerekir değerli kardeşlerim. İşte son büyük kitabımız olan, son mesaj olan Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in özelliğiyle ilgili olarak İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun buyuruyor. Şüphesiz ki bu Kur'an'ı, zikri, Kur'an'ı biz indirdik, onun koruyucusu da elbette biziz buyurarak Cenab-ı Allah bu Kur'an-ı Kerim'i kıyamete kadar koruyacağını ve bizzat onun koruyucusu olduğunu bizlere açıkça bildiriyor değerli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'da dile getirilen hususların başında tevhid inancı gelir. İşte bütün peygamberlerin toplumlara vermiş olduğu mesajlar aslında tevhid inancıdır. Her bir peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar bütün peygamberler özünde tevhid inancını anlatmaya çalışmışlardır. Bunun da ifadesi La ilahe illallah'tır. Muhammedun Resulullah son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle birlikte Kur'an'ın inmesi tamamlanmış, yirmi üç yıllık peygamberimizin hayatında Kur'an vahyedilmiş ve aleyhissalatu vesselam Efendimizin dünya hayatından gitmesiyle, göçmesiyle beraber Kur'an'ın nazil olması da tamamlanmıştır değerli kardeşlerim. İşte peygamberlere iman kişinin Allah'tan gelen o vahye, vahiyleri, vahye inanmasıyla mümkündür değerli kardeşlerim. Evet, Allah peygamberlerin sayısıyla ilgili olarak pek çok peygamberler gönderdiğini Kur'an-ı Kerim'de beyan buyuruyor değerli kardeşlerim. Hiçbir topluluk yoktur ki Allah-u Teala onlara peygamber göndermemiş olsun. Veyahut da bir başka ayet-i kerimede de Allah bir peygamber içerisinde olduğu topluma azap etmez şeklinde peygamberlerin var olduğunu ve onların Allah'tan almış oldukları o mesajlarını, ilahi vahiylerini insanlığa tebliğ etmek üzere görevlendirildiklerini bildiriyor değerli kardeşlerim. Peygamberlerin bir takım özellikleri vardır. Bunlardan en birincisi peygamberlerin emanet sahibi olmalarıdır. Güvenilir olmalarıdır. Hani biliyoruz ki sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke toplumu içerisinde yaşadığı zaman diliminde Peygamberimiz o toplumun emin ve güvenilir bir insanıydı değerli kardeşlerim. Hani bununla ilgili olarak bir konu anlatılır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kabe'nin etrafında bulunduğu sırada Hacerül Esved taşının Kabe'nin içerisine, Kabe'nin bir köşesine Hacerül Esved tarafına nakledilmesiyle ilgili bulunduğu toplumda kabileler arasında bir iç anlaşmazlık çıkar. Ve kendi aralarında birini hakem olarak tayin etmelerini e, dile getirirler. Bunun içinde içimizde en güvenilir olan kimdir diye söyleyince bir anda Hazreti Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Peygamberimiz Kabe'ye doğru gelir ve işte emin olan insan Muhammedül Emin dediğimiz şahıs budur ve Kabe'nin diyor bu hakemliğinde Hacerül Esved taşının yerine yerleştirilmesinde bu kişiyi hakem olarak tayin edelim derler ve Peygamber Efendimiz onlara bir tavsiyede bulunur. Bir örtü getirmelerini ve bu örtünün içerisine Hacerül Esved taşının konulmasını ve etrafındaki o kabilelerin de her bir yöneticisinin, temsilcisinin o bezin, o örtünün bir tarafından tutarak topluca Kabe'ye doğru götürmelerini ve böylece sevgili Peygamberimiz de Kabe'ye yaklaşarak Hacerül Esved taşını alır ve oraya yerleştirir. Evet değerli kardeşlerim, Bu misalde görüyoruz ki peygamberler emin insanlardır. Daha Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberlikten önce emin bir kişi olduğunu bu hal ve hareketiyle bizzat insanlığa göstermiştir değerli kardeşlerim. Peygamberler zeki insanlardır. Aklı, akıllı insanlardır değerli kardeşlerim. Peygamberler masumdurlar. Güvenilir sahibi insanlardır. Peygamberler sadık insanlardır. Allah'ın kendisine vermiş olduğu o vahye sahip çıkan insanlardır. Doğruluk sahibi olan insanlardır değerli kardeşlerim. Peygamberlerin diğer bir özelliği de Allah'tan gelen vahyi olduğu gibi insanlara iletmek, insanlara tebliğ etmek yükümlülüğüyle, göreviyle vazifelendirilmiş insanlardır değerli kardeşlerim. İşte sayılarını bildiğimiz ve bilmediğimiz pek çok peygamberler, Kur'an'da zikredilen ve zikredilmeyen pek çok peygamberler gelip geçmiştir. Bir mümin olarak bu iman esaslarından bir diğer olan peygamberlik müessesesine iman etmemiz, kendimize ölçü olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i örnek almamız gerekir değerli kardeşlerim. Onun örnek hayatını, onun güzel hayatını hayatımızda özellikle şu Ramazan ayı içerisinde en güzel şekilde yaşama gayreti içerisinde olmamız gerekir. Mümin olarak kulluğumuzun en güzel günlerini Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Kur'an'ı örnek alarak yaşamamız gerekir değerli kardeşlerim. Evet kıymetli kardeşlerim, sohbetimizde Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman konusunu ele almaya çalıştık. Cenab-ı Hak bu iman esaslarına canı gönülden sahip çıkmayı, iman ehli olmayı bizlere nasip-i müyesser eylesin. Rabbim bizi yolundan şaşırtmasın, doğru yolundan, İslam dininden ayırmasın. Yaptığımız, yapacağımız ibadetlerimizi makbul eylesin. Cenab-ı Hak bu Ramazanımızın bizlere hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını nasip eylesin. Bütün insanlığa huzurlar getirmesini, mutluluk, huzur dolu günler getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Rabbim bizi kelime-i şehadetten eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i şehadeti yaşayan kullarından eylesin. Onun yolundan gitmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim Ramazanımızı, oruçlarımızı, teravihlerimizi, zekatlarımızı, sadakalarımızı en güzel şekilde kabul eylesin. Hayırlı, huzurlu günler bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.